Biz Prizrenlisi, Prizren'den geliyoruz. Bu merakımız var idi gezme, bakma Sultan Murat türbesini. Ben kendim olarak Arnavutsun. İsmim Fatmir. Osmanlı'yı seviyoruz fakat ne yapmak? Gitti Osmanlı. <laughs> Yok.
Senin adın neydi?
Yasin.
Yasin. Dua. Ya siz de böyle bayağı ağzı dualı insanlarsınız herhalde. Birisi Yasin, birisi Dua.
Dua.
Maşallah.
Ne yapma?
Maşallah. Allah bağışlasın.
Amin.
Osmanlı'nın Balkanlarda yapmış olduğu en büyük savaş 1. Kosova Muharebesi'nin yapılmış olduğu meydandayız. 1. Kosova Muharebesi'nde Sultan 1. Murat ordusunu toplayıp buraya kadar geliyor ve burada Sultan Murat'ı karşılayan Balkan İttifakı orduları var. Sırplar, Lehler, Çekler, Boşnaklardan oluşan kalabalık bir ordu. O zaman için Osmanlı ordusunun 60 bin olduğu söyleniyor. Karşı taraftaki müttefik ordunun ise 100 bin civarında olduğu söyleniyor. İşte bu meydanda iki ordu karşılaşıyor ve savaş Osmanlı'nın zaferiyle sona eriyor. Büyük kayıpların verildiği bu savaşta tabii en büyük kayıp Sultan Murat'ın kendisi oluyor. Sultan Murat bu savaş meydanında şehit düşüyor ve Osmanlı padişahları içerisinde bir düşman askeri tarafından meydanda, savaş meydanında şehit edilen ilk ve tek padişah oluyor. Sultan Murat'ın şehit edilmesiyle ilgili birçok rivayet var. Bunlardan iki tanesi ön plana çıkıyor. Birisi bir Sırp asılzadesi Müslüman olmak istediğini söylüyor ve sultanın yanına kadar gidiyor. Elini öpmek istiyor. Elini öpmek isterken o arada hançerini çıkarıyor ve orada sultanı şehit düşürüyor. Bir başka rivayette ki akla daha yatkın gelen bu. Sultan Murat savaş meydanında dolaşırken savaş meydanında ölü numarası yapan bir Sırp askeri yanından geçerken Sultan Murat ayağa kalkıyor ve hançerini Sultan Murat'a saplıyor. Orada Sultan Murat'ı şehit ediyor. Yaralı haldeki son anlarını yaşayan Sultan Murat'a etrafındakiler padişahın son bir arzunuz, bir emriniz var mı diye sordukları vakit Sultan Murat onlara tek bir cümle söylüyor. Attan inmeyesiniz. Attan inmeyesiniz.
Aslında Sultan Murat'ın akıbeti duasında gizli. Çünkü savaştan bir gün önce karargahında bir duada bulunuyor. O duasının neticesinde de meydanda şehit düşüyor. O duada şu: Ya ilahi, bu mümin askerleri küffar elinde mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram etsin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun. Ya ilahi, bunca Müslüman askerin helakine beni sebep kılma. Bunlara yardım eyle ve zafer bahşeyle. Beni gazi kıldın, sonunda da lütfen ve keremen şehit eyle. Amin. Birinci Kosova Meydan Muharebesi'nden sonra Osmanlı bir anlamda tam manasıyla Balkan Devleti oluyor ve şehit edilen Sultan Murat ise Murat Hüdavendigar oluyor. Sultan Murat'ın kabrinin hemen yanına dikilmiş olan bir dut ağacı, tam 600 yıllık bir dut ağacı. O burada durduğu gibi bu 600 yıl içerisinde de Balkanlardan ve Türkiye'den Müslümanlar buraya gelip bu türbeyi ziyaret edip Sultan Murat'ın ruhuna Fatiha okuyorlar.
Bu merakımız var idi gezme, bakma Sultan Murat türbesini. Ben kendim olarak Arnavutsuk.
Normal Arnavutsunuz yani, Türk değilsiniz.
Arnavut, evet, Arnavut, ya Türk dilsi. İsmim Fatmir. Fakat biz de Prizren'de çoğu Arnavutlar izliyoruz Türkiye ve Türkçe konuşuyoruz.
Türkçeyi niye öğreniyorsunuz?
Türkçe bizden kalma Osmanlılardan. Osmanlılardan ve fakat bizim Türkçemiz de biraz farklı. Biz sizi anlıyoruz daha kolay. Fakat siz biraz çekebilirsiniz, zorluk bizi anlamakta.
Peki günlük hayatta Türkçe konuşuyor musunuz?
Türkçe arkadaşlarla evet. Fakat okulda işte Arnavutça normal. Fakat bize Prizren şehirde üç dil, Sırpça, Arnavutça ve Türkçe de resmi dil. Ve %80 Arnavutça, %20 Türkçe.
Ailenize peki konuşuyor musunuz Türkçeyi? Ama
Bakın.
ilginç yine bak, bir Arnavutluk evinizde çocuklarınıza Türkçe konuşmanız ilginç bir şey.
İlginç fakat lezzetli. İyi.
Osmanlı deyince mesela ne hissediyorsunuz buralarda?
Osmanlı biz kendimiz Müslüman. İlk olarak Müslüman. Adetlerimiz aynı. Kültürümüz aynı. Kültürümüz aynı. Osmanlı düşün 100 yıl önce burası da Osmanlı. Osmanlı. Osmanlı'yı seviyoruz fakat Ne ama çünkü gitti Osmanlı. <laughs> Yok. Kosova genel olarak %97'de Müslüman. Prizren 200 bin nüfusundan diyebilirim %99'u da Müslüman. Prizren'de en çok azınlıklar yaşıyorlar. Arnavut çoğudu. Sonra bir var Boşnaklar ve var Türkler. Fakat hepsidir Müslüman.
Peki burada mesela adetlerimiz aynı dediniz Türkiye'de de düğünlerdir, bayramlardır aynı mı?
Düğünümüz bize biraz daha pahalı. Bayramlar evet. Bayramlar aynı. Ramazan bayramımız gideriz, Kurban bayramı.
Düğünler dediğiniz
Düğünlerimiz bize de biraz daha pahalı.
pahalı. Ne oluyor?
Biraz daha pahalı. Oluyor bize var. Türkiye'de biraz daha ucuz. Bunlar da daha pahalı. Bunda 10 bin, 20, 30 bin euro gider bir düğün.
Bir düğünde. Ne yapılıyor düğünde?
Düğün, evet. Bilmiyorum şey, insanın hediye, takılar, evet takılar, hediyeler, ama banketler pahalı, pahalı.
Takılar falan mı çok oluyor?
Ben okumuşum tarım.
Yalnız buralar hep dağ ya.
Da evet, evet da.
Burada tarım nasıl oluyor?
Tarım, <laughs> ya ben bitirdim tarımlığı fakat işlemem tarımlıkta.
Ne iş yapıyoruz?
İş bankacı.
Bankacısınız.
Bankacı, evet. <laughs> Ben bankacıyım. Tarımla yok işte.
Orada daha fazla para var diyorsunuz.
Niye ne ama aylakçı biz maaşla maaş biz ekonomi kötü.
Peki ekonomisi nasıl buranın?
Kötü. Bunda
Neyle geçiniyor mesela burada Prizren'de insanlar?
askeri ücret şu anda 250 euro. 250 euro Kosova'da. Avrupa'ya kaçıyorlar gençler. Köyler boşalmış durumdadır. O genel nüfus 1.7 milyon. Kosova'nın genel nüfusu. Var inşallah.
1.7 milyon içerisinde ne kadar Türk var?
Çok yok da yeter. %90 denilir Arnavut var Kosova'da. %90, %104, %104 Sırplar. Kalan kusuru da Türk ve Boşnaklar.
Ama Türkçe bildikten sonra bir dil bir lisandır derler ya.
Evet.
Siz Türkçe bildikten sonra o zaman siz de biz de siz olmuş oluyoruz.
Siz, evet. Siz Prizren'e gelirseniz Prizren'de sıkıntı duymazsınız konuşmakta.
Peki Türkiye'de seyircilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Türkiye'de seyircilere kendilerine iyi baksınlar ve biraz buraya da gelsinler buraya ve atsınlar bir fabrika bir şey atsınlar.
Gelsinler mi? Yatırım yapsınlar diyor.
Yatırım, evet, yatırım yapsınlar bile ve biraz daha
Gerçi bizim kanalımızı izleyenler genelde yatırımcılar değil de gezip görmek isteyenler, ama o da güzel bir şey.
evet. Ama o da bir çünkü
Buraya gelsinler. Gerçekten burada geldik.
evet.
Yani insanlar bizim insanımız.
Evet.
Sonuçta dil aynı olunca çoğu şeyde ortak olmuş oluyor. Anlaşmak da kolay oluyor.
Müslümansın da. Evet.
Artı din aynı.
Yine aynı.
Bunlar çok önemli ortak değerler. Fatmir Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten burada bize kısaca Kosova'yı çok güzel bir şekilde anlatmış olduk. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Yine bekleriz. Yine bekleriz.
Geliriz inşallah.
Ya.
Allah bağışlasın. Senin adın neydi?
Yasin.
Yasin. Dua. Ya siz de böyle bayağı ağzı dualı insanlarsınız herhalde. Birisi Yasin, birisi Dua. Maşallah.
<laughs>
<laughs> Maşallah. Allah bağışlasın.
Size mutluluklar diliyorum.
Size çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi.